Tekrardan merhaba. Yanımda genç, dinamik biri var ki ruhu güzel, kendi güzel. Aybike Erdoğan. Belki tanımıyorsunuzdur ama Şebnem'in kalbinden onu tanıyın istedim. Theta Healing eğitmeni ama en önemlisi nefes koçu. Bize hayat veriyor, ışık veriyor. Şimdi eski bir tetacıyım ama yapmadım.
Ha,
Ayrıca nefesi de biliyorum, yapmıyorum. Her şeyin kuantumun içinde olduğunu düşünüyorum ve teta'nın kişiyi o dua alanına, o inziva alanına çekip o anda bunu yapabilirsin dediğinde kendine başka bir rehbere, başka bir hocaya ihtiyacı olmayacağın bir teknik olduğunu da çok iyi biliyorum. Anlat bize Aybike.
evet, önce ben kısaca kendimden de bahsedeyim. İsmim Aybike Erdoğan. Yeni bir yüzüm burası için.
Aslında bence hep vardın da ortaya çıkmıyordu.
Evet, aynen öyle. Ve bu son sene işte 2024 itibariyle profesyonel olarak hem Theta Healing eğitmenliğini hem de nefes koçluğunu artık yapıyorum. Ben Theta Healing'i dediğim gibi yani çok öyle keşfettim gerçekten. Hani bize hep öğretildi ya bir yere ulaşmak, işte hep zor, bir yere ulaşmaya çalışıyoruz. İşte biz Allah'la çok fazla kendimizi yakın hissedemiyoruz. Hep bir aracımız var. Theta Healing'de bunun olmadığını gördüm. Keza nefeste de öyle. Direkt zaten herhangi bir aracıya ihtiyaç olmadan direkt bağlantı, direkt rehberimizin kendisi olması işte beni buralara kadar getirdi.
Evet. Ben bu güzel ruhla da birlikteydim. Aynı sahneyi paylaştım. Bakmayın siz onun yaşının küçük olduğuna. Bizler kuantum alanda şöyle diyoruz. Yaşları küçük olanlar ruhsal olarak bizden büyükler. Onun için de ben bir videonu izledim, senin kamp videonu. Bayıldım enerjine, oradaki insanları kucaklayışına. Ayrıca kendim de nefes seansları alıyorum.
Ya
Anlat sen. Anlat bize Aybike. Bir nefes seansında neler yaşıyorlar? Neden nefes seansı almaları gerekiyor?
nefes zaten çok ayrı bir konu ve çok önemli bir konu. Yani biz nefes koçu olarak zaten şey diyoruz, nefesini nasıl alıyorsan hayatını da öyle yaşıyorsun. Yani ben hiç tanımadığım bir insanın nefesine bakarak onun hayatını okuyabilirim. Çok net bir şekilde.
Süper.
Çünkü nefesin gitmediği yerler hayatımızda da zaten tıkanan, gitmeyen yerleri temsil ediyor. Ve bu işin de fizyolojik kısmı var tabii ki. Yani çok kısaca o fizyolojisine gireyim ben. Şimdi biz bir otonom sinir sistemimiz var bizim, sürekli hareket eden. Yani kendi kendine bütün organlarımız, bütün sistemimiz ne yapması gerektiğini biliyor ve biz bir şekilde ona işte sen şu protein sentezini yap demiyoruz. O yapıyor zaten.
Evet.
Şimdi bizim bu otonom merkezi sinir sistemimizde tek müdahale edebildiğimiz yer solunum sistemi. Yani biz solunum sistemimize müdahale ettiğimizde, yani nefesimizi yavaşlattığımızda, hızlandırdığımızda, bunu kontrol edebildiğimizde biz direkt sisteme müdahale edebiliyoruz ve beyne giden sinyalleri değiştirebiliyoruz. Bu ciddi bir müdahale aslında.
Bu yüzden stresli olduğumuz anlarda ya da hayatımızda bir şeyler yolunda gitmediğinde nefesimizle çalışmaya başladığımızda zaten artık orada her şey yolunda gitme haline geliyor.
Bunu öğretiyor musun?
Tabii ki.
Ben şeyi merak ediyorum sevgili Aybike. Çok gençsin. Herhalde aramızda 10 küsur yaş var. Nasıl oldu ya? Nasıl başladın? Nasıl bu yola geldin? Ne iş yapıyordun da ne oldu?
Ben mali müşavirdim.
Yapma benim gibi başın. Ben de finansmancıydım biliyorsunuz.
Evet, mali müşavirdim. Ve hayatımda hiçbir şey yolunda gitmiyordu. Ve ben böyle bir çıkış yolu aradığım bir zaman diliminden geçtim. Daha çok işte herkesin pandemi dönemi birçok içe dönme zamanı oldu. Aslında ben kısa bir sürede buraya geldim. Yani hani baktığımızda 3 yıl gibi bir süre ama ben o 3 yılı diyorum ki hani herhalde bir 10 yıl yaşadım ben yani. O kadar dolu dolu, o kadar hayran olarak geçirdim ve bilgilerle geçirdim ki. Ve o aralar işte çok kurbanlıktaydım, mutsuzdum. İşte neden hep benim bunlar başıma geliyor, ben neden mutsuzum?
Aynı sorular. Hep aynı ben de.
Tabii tabii yani çok böyle yetersiz hissediyorum, hep suçluyum zaten ben falan. Sonra ben bir gün Theta Healing'den seans aldım. Ardından nefesten seans aldım. 3 ayda, 4 ayda ben başka bir Aybike oldum. Tamamen değişti her şey. Sonra ve dedim ki ben bu beni bu kadar değiştirdiyse ben dedim bunu öğreneceğim. Arka planda ne oluyor? Çok merak ettim ya. Beni aslında o arka planda olan şeyler itti.
Evet.
Ve tabii ki arka planda olanı öğrendikten sonra da duramadım.
Çok güzeldi.
Sürekli eğitim, eğitim, eğitim. Çünkü insan inanılmaz bir tasarım. Yani anlattıkça, gördükçe, öğrendikçe hayran oldum ve hala hayran olmaya devam ediyorum.
Peki şey soracağım Aybike. Theta Healing'i de biraz anlatır mısın? Neden kişi Theta Healing öğrenmeli?
Theta Healing bir bilinçaltı dönüşüm sistemi, meditasyona dayalı bir teknik. Biz beynimizi theta frekansına getirmeyi öğreniyoruz. Yani şu an bilimsel olarak ölçülen zaten beyin frekanslarımız var.
Doğru.
Delta, beta, şu an beta'dayız mesela.
Evet.
Delta biraz daha derin uyku, theta biraz daha var. Sonra alfa var.
Altı, evet.
Genelde alfaya meditasyon yaparken girebiliyoruz. Ama teta'nın da bir yöntemi var. Meditasyon yöntemi var. Ve biz zaten günlük hayatta teta frekansında olduğumuzda zaten her şey yolunda. Yani çünkü daha mutlu, daha pozitif, daha bütünle bir oluyoruz. Daha neşeli bir hayat. Gerçekten var olduğum, ben buraya aidim, dimdik buradayım diyebildiğimiz bir alana geçiş yapıyoruz aslında teta frekansıyla. Ve biz biliyorsunuz yani hayatımızda ilerlerken inançlarımız var. Şimdi bu inançlar bizi bir adım ileriye geçirmiyor.
Yani ben içten değersiz olduğuma inanıyorsam ben sürekli onunla ilgili şeyler yaşıyorum. Hep değersiz hissediyorum kendimi. Hep yetersiz hissediyorum. Ve kendimi ben öyle zannediyorum. Yani bunda ibaret zannediyorum. Bu yüzden diyorum benim başıma bunlar geliyor. Şimdi biz bunu fark edip oradaki temeldeki yapıyı, inancı değiştirdiğimizde yapı zaten hemen otomatik olarak değişmiş oluyor. Ve önümüzdeki engeller kalkıyor aslında. Bizim bir sonraki aşamaya geçebilmemizdeki engelleri biz kendi elimizle kaldırıyoruz.
Ne güzel, bir başkasına da ihtiyaç duymuyorlar, değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
Evet, ben de o yöndeyim.
Yani öğrenin, siz kendiniz yapın.
Aynen öyle. Sürekli şimdi bizim kendi alanımızı korumamız gerekiyor. Bir sürü, yani Theta Healing'in tek bir alanı yok. Yani inançla çalışıyoruz ama birçok yöntemi var yani. Kendi alanımızı, enerji alanımızı korumayı öğreniyoruz. Eminim kuantumda da tabii ki var bunlar da.
Tabii.
Aslında çok benzer şeyleri de yanları da var böyle. Çünkü ben hep şey diyorum, hani gidilmek istenen yer işte tek bir yer, orta nokta ve herkes farklı bir yerden anlatıyor.
Ben şey diyorum Aybike'cim, yani bir ağaç var, ağacın kökü var ve yaprakları var. Yani o köklerin o yapraklar köke indiğinde aynı şey oluyor değil mi? Yapraklar da aynı, kök de aynı.
Evet.
Yol aynı ama çeşitli şeyler var. Ruhlar da birbirlerinden farklı. Şimdi Aybike'nin yaşadıkları, benim yaşadıklarım bambaşka.
Bambaşka.
O zaman senin ruhun farklı, benim ruhum. Bana kuantum iyi gelir, sana teta iyi gelebilir.
Aynen öyle.
Ya da teta ile yetinmezsin, şunu da öğreneyim, bunu da öğreneyim. Bence Aybike Erdoğan'a bir teknik gelecek ve o teknikle konuşacağız bir başka zaman. Ben öyle düşünüyorum.
Ben onu da hissediyorum, evet. Olacak o. <laughs> Evet, o kesinlikle olacak. Çok net bir şey var içinde ama zaman demleniyor şu anda diye düşünüyorum. Çünkü çok var. Hani hakikaten içimde anlatmak istediğim, yapmak istediğim çok şey var. Tabii ki zamanla önüme çıka çıka olacak bunlar da, farkındayım.
Evet. Çünkü aslında hepsi aynı yere doğru gidiyor. Şeyden burada sevgili editörümüz hazırlamış.
Evet.
Duanın gücünü bir de senden dinleyelim.
Evet. Biz çoğunlukla bir yerde hani kendi kendimize kalıp bizim önümüze gelsin istiyoruz. Çoğu insan, ki zihinden yaşayan birçok insan, uyanmamış insan bu şekilde. Ama hep şey diyorum, hani bir restorana gittiğinizde garson size ne istediğinizi ya da siz garsona söylediğinizde size getirecek. Siz ne istediğinizi gerçekten bilmezseniz ve bunu söylemezseniz size kim ne getirsin? Nereden bilsin sizin canınız ne istiyor?
Çok
Sizi ne mutlu ediyor? O yüzden tam olarak yani betimlemek gerekiyor. Bir kere biz insanlar olarak, zihin insanı olarak ne istemediğimizi çok iyi biliyoruz. Ama ne istiyorsun dediğimde herkes kalıyor.
Bilmiyor.
Evet.
Sen neden mutlu oluyorsun? Neden, hangi durumlar senin keyif almana sebebiyet veriyor? Neleri yapmaktan keyif alıyorsun? Hayatta mutlu olduğun şeyler ne? Kimlerle keyif alıyorsun ya da nerelere gitmek istiyorsun? Yalnız başına kendinle de vakit geçirebiliyor musun? Yani bunları sorgulayıp aslında başlangıç noktası bu bence. Yani bunu bildiğimizde ondan sonra zaten benim geldiğim nokta da bu. Ben bunu kendime sorduğumda dedim ki hayır, ben artık mali müşavirlik değil, çıkıp ben bunları anlatmak istiyorum. Çünkü ben dedim ki ben anlattıkça kendime geliyorum. Anlattıkça ben Aybike oluyorum. Ve ben niyetim burada Aybike olmaksa bu hayatta, ben buraya olmaya geldiğim olmaksa işte o yüzden dedim ki evet, çık artık ve anlat. Yani o yüzden bizim dua etmemiz, yani direkt kendimizin ne istediğini bilerek tek tek, hatta bunu yazılabilir. Ben çok öneriyorum yazılmasını da. Hatta benim de listelerim vardır her zaman. Böyle 6 aylık, 1 senelik, 5 senelik böyle planlar yaparım. Eklemeler yaparım, çıkarmalar yaparım. Bir bakmışım geçmişte tamamlamışım, bir tik atarım. Mesela işte İstanbul'a gelmek, işte
Aa, neredeydin?
ben Anamur'da yaşıyordum bu arada. Yani bütün hayatım benim çok birden değişti yani bu 2024 ile birlikte karar vermekle ve ne istediğimi sormamla birlikte kendimi İstanbul'da buldum. Ve bununla birlikte işte dua ederken de bu aslında istemek. İste ve ver olsun, iste ve ver, versin.
Şimdi mesela bir örnek versen dua örnekleri.
Ya mesela işte bir ev almak istiyorsanız, bir araba almak istiyorsanız, şimdi o ev nasıl olmalı? Yani oranın içindeki dizaynı nasıl olmalı? Sen o evde kendini nasıl ait hissedeceksin? Renkleri neler, mobilyalar neler? Ve burada da en önemlisi o evi aldığında sen kim olacaksın? Sen kendini nasıl hissedeceksin? Ve sen onu şimdiden olmaya başladığında ve o düşlemenin gücü zaten çok güzeldir. Benim de hatta sevdiğim bir denklem var Tanrı Okulu kitabında. Düş artı zaman eşittir gerçekliktir her zaman.
Evet, aynen öyle.
Biz düşlemenin gücünü kullanmayı öğrenmeliyiz. Ya çocukken nasıl düşlüyorsak şimdi de aslında tekrardan bunu canlandırmanın vaktidir diye düşünüyorum ben bu konuda.
Şimdi aklıma geldi sevgili Aybikem. Mesela şu dua ediyor ya kişi yatağa yattı duasını ederken. Orada diyelim ki teta frekansına da indi.
Evet.
O hissi oraya çağırıp kuantum alan olasılıklar alanı biliyorsunuz.
Evet.
Oraya yüklese dileğinin olma ihtimali daha yüksek olmaz mı?
Çok yüksek olur tabii.
Evet.
Yani beş duyuyla hissetmek, nasıl kokuyor? İşte nasıl bir his var, nasıl mesela ne bileyim orada gelen odada olan esinti nasıl bir esinti? Yani orada tam olarak kendini var hissettiğinde, belki odada yemek yiyor, o yemeğin lezzeti. Yani tamamen kendini yaşatmak. Zaten hep bunu anlatmıyor muyuz? Yani bilinçaltı bunu zaten gerçek algılıyor.
Evet.
Ve bunu bir süre sonra gerçekliği, aynen, ve gerçekliği olarak yaratıyor yani.
Atlıyor, tikliyor. Evet.
Artık bunu her yerde hepimiz söylüyoruz aslında.
Evet.
Tamam. Bir de mesela çok güzel böyle enerjin kadın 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 onu hissettiriyorsun bize. Yani dengeli bir enerjin var. Bu dişil enerjiyi nasıl ortaya çıkarabiliriz diye bir soru var. Çok hoşuma gitti benim. Cevaplar mısın bize?
Dişil enerjiyle alakalı aslında o şeyden geldi. Videolarda birazcık böyle üzerine değindiğim bir konu. Çünkü biz özellikle tabii ki kendi milletimizi biliyorum ben daha çok ama dişil enerjisini kaybetmiş kadınlar topluluğuyuz.
Ben şey diyorum ya, sünnet günü yapmak lazım.
Tabii, <laughs> çok doğru.
Bütün kadınlar erkek gibi dolaşıyorlar.
Aynen öyle, her şeyi yapabilme gücü.
Bende de vardı. Ben de onun üzerine çalıştım yani baya baya hala da çalışıyorum.
Kadınlarda özellikle neden erkek doğmadım? Mesela işte erkek doğmadığım için suçluluk, pişmanlık. O yüzden kanıtlamaya çalışıyor kendisini.
Evet.
Erkek gibi davranınca annesinin babasından saygı göreceğini, sevgi göreceğini düşünüyor bilinçaltında. Çok aşırı rastladım. O yüzden ben konulara da bunu sık sık almaya başladım. Yani bizim topraklarımızda çok var bu. Dişil dişilliğini yaşayamıyor. Eril de erilliğini yaşayamıyor tam olarak. Orası öyle.
Tabii bir de onların açısından da düşünmek lazım.
Tabii tabii onların açısından da öyle.
Empati kuralım.
Yani çünkü orada da dişil ne yapıyor? Her şeyi ben yaparım. Önce işte çocuklarım mutlu olsun, önce kocam mutlu olsun. İşte onların istediği canı yemek yaparken bile onların acaba canı ne istiyor? Senin canın ne istiyor? Ben hep onu söylüyorum danışanlarıma da ya da öğrencilerime. Yani senin canın ne istiyor? Bir günde kendi canın istediğini yap evde.
Çok güzel. Kendine tabii biz de şey diyoruz. Bugün kendine kendim, sevgili kendim, senin için ne yapabilirim diye sordun mu? Ama hep bekledik.
Evet.
Hep biri gelsin bize bu soruyu sorsun diye bekledik.
Ya ondan sonra da işte fedakarlık çıkıyor zaten.
Evet. Kâr bekliyoruz değil mi?
Fedadan kar bekliyoruz ondan sonra. Tabii beklenti de karşılanmayınca dolayısıyla hayal kırıklığı.
Yani bu güzel sohbette şunu diyebilir miyiz? Sen insanları zamanın dışına çıkartıyorsun ve dünyalarını zaman dışından gözlemci taraflarıyla gösteriyorsun. Bak nefes alırsan ya da kendini sakinleştirip o teta frekansına inersen kendine en iyi dost kendin olduğu için kendine çözümler yolu bulabilirsin diyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Değil mi?
Yani zaman nedir ki? Zaman şu an. Yani 5 saniye öncesi geçti.
Şu anda.
Yok.
Biz filmi oynuyoruz zaten yani bize
Evet. Ve yarınlarımız böyle yani varmışçasına sürekli erteleyerek yaşadığım ya da kaygılanarak işte geçmişte yaşadığımız tecrübe ama o bitti.
ya da kaygılanarak
Artık onu tamamlayıp ben şu anda her an yeniden seçebilme hakkını kendime verdiğimde ben tamamen başka bir gerçeklik yaratırım.
evet. Ve bu olasılıklar dünyasında mümkün.
Kesinlikle.
Aybike, senle sohbet çok güzeldi. Bir mesaj vermek ister misin bizi izleyenlere?
Evet, şimdi bana daha çok özellikle şey konusuna değineceğim. Çünkü nefes koçuyum dediğimde insanlar şaşırıyor. Bunu ancak mutlaka üzerine gittiklerinde, kendi nefesleriyle çalışabildiklerinde çok daha net görecekler. Yani bir şeyi yargılamadan önce, bu benim işime yaramaz demeden önce, önce bir deney. Yani mutlaka denenmesinin ve ondan sonra orada bir düşünce geliştirip belki kendinize iyi gelen ya da iyi gelmeyen yöntemleri bulabilirsiniz. Ben günlük rutinlerin çok önemli olduğunu düşünüyorum günlük hayatta. En azından günlük kendinize bir 5-10 dakika ayırarak ya ben bugün ne yapmak istiyorum ya da işte ben bugün kim olmayı seçiyorum ve kendim için ne yapabilirim? 5-10 dakika bile bu soruyu sormak hayatımızda çok büyük farklar yaratır. Çok basit gibi görünse de bebek adımları çok büyük sonuçlar doğuruyor hayatımızda.
Evet, çok teşekkür ederiz. Yine gel. Yine aramızda.
Evet, ben de çok keyif aldım. Çok güzel bir sohbet oldu benim için de.
Seni tanımak büyük bir keyifti. Ruhum ruhunu onayladı Aybike.
Ya teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.